Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle arkadaşlar bir konuyu netleştirmek istedim. Biliyorsunuz çekiliş sonuçlarını yayınladım. Fakat bazı arkadaşlara, san arkadaşlarla sanırım iletişimde problem oluyor. Şu şekilde yapalım ve daha hızlı biçimde hediyenizi göndereyim arkadaşlar. E Gmail adresime kullanıcı adınızı ve şifrenizi gönder gönderin. Ben oyununuza girip size hediyenizi alıp geri çıkacağım. Mesela P.K. İste Prensesi adlı arkadaşımla bu şekilde hediye, hediyesini gönderdim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Gmail adresime kullanıcı adınızı ve şifrenizi gönderiniz. Ben oyununuza girip size hediyenizi alıp geri çıkacağım. Bu kadar arkadaşlar. Çok kolay gerçekten. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.